Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün yani kanalıma ilk videoyu çekiyorum. Aslında öyle demeyeyim. Bu zamana kadar bir sürü video çektim ama P K X D'ye yeni başladım. Yani yeni başladım demeyeyim. Kanalına yeni başladım ve bu kanalı da ilerleteceğime çok eminim. Evet, hep kanal değiştiriyorum, sıkıldınız ama artık hiçbir şekilde Yani hiçbir şekilde bırakmayacağım bunu ve kreatör olana kadar açıklamamı okursunuz. Kreatör olana kadar e, P K X'de oynamayı bırakmayacağım ve kreatör olduktan sonra da bırakmayacağım. Şimdi arkadaşıma geçelim.
Merhaba arkadaşlar. Benim de bir kanalım var, EylulXD. Ben de P K X D kanalına yeni başladım. Yani bu zamana kadar ben de bir sürü kanal açtım. Vlog kanalı mı dersin, Tokatuber mı dersin, Roblox kanalı mı dersin. Ama o zamanlar e, zaten P K X D kanalı açmayı hiç düşünmemiştim. O zamanlar P K X D oynamıyordum ve P K X D başladığım andan itibaren beni bir e, oynama yani oynama isteği sardı. Her gece her gündüz P K X D'ye girmeye başladım ve dedim ki ben neden bunun kanalını açmıyorum?
Arkadaşlar ben de arkadaşımın fikriyle birlikte açtım. Ay <laughs> fikriyle birlikte açtım bu kanalı. Ee, şimdi yani birlikte oyunu tanıtacağız aslında. Oyunu çoğunuz biliyordur ama ben yine de bir tanıtayım. Yani çünkü bilmeyenler olabilir arkadaşlar. Evet, e, şimdi nereden başlayalım kanka?
İlk başta arkadaşlar e, bence yani böyle biz ilk başta ba- yani kendimizi tanıtalım bir e, şeyi petlerimizi gösterelim.
Evet, çok mantıklı arkadaşlar. Bu arada P K X D'ye takas geldiğini biz ilk öğrendiğimizde bayağı bir şaşırmıştık.
Gerçekten.
Ve birbirimize kirpi falan veriyorduk çünkü o zaman hiçbir şeyimiz yoktu. Şimdi bayağı bir şeyimiz e, olduğunu söyleyebilirim. Takas falan yapacağız. Yani videoda petlerimizi takas falan ederiz. Bilmiyorum, belki de etmeyiz. Bilmiyorum, bakacağız artık. Bir de oyundaki dünyayı falan tanıtacağız. Şu anda biz Cadılar Bayramı güncellemesindeyiz. Yani güncellemeyenler için Cadılar Bayramı güncellemesi geldi arkadaşlar. Ee, ve güncelleyin oyunlarınızı. Çünkü Cadılar Bayramı güncellemesi çok iyi. Bakın hatta markete petler geldi. Ben şu kırk dokuz T L olanından almıştım.
Kanka e, birazcık da sen konuş. Neler aldın?
Ee, aslında bu oyunu ilk başta kankam bana öğretti. O zamanlar tabii ki bir Roblox bağımlısıydım ama Roblox kapandıktan sonra gerçekten çok içine kapanık biri olmuştum. Ve kankam bana bu oyunu öğretti ve zaten ben bu oyunu eskiden çok oynardım ama sonra e, artık bu hesabımı kaybettim. Yani eski hesabımı kaybettim. Eski hesabımda da tabii ki takas atma yoktu mesela. Çok değişikti yani, biz normal e, roleplay oyunlarıyla bu oyunu öğrendik. Yani roleplay oyunlarıyla bu oyuna alıştık. Ve artık Roblox'un yokluğunda bu oyunla o Roblox'u, yani kalbimizdeki boşluğu kapatmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar, e, şimdi ilk başta e, bu yani böyle P K X D oyunu öğrendikten sonra ben bu oyunu çok sevmeye başladım ve gerçekten benim burada çok bayağı bir şeyim var. Yani bir sürü şey almışım. Kankamdan daha fazla oynamaya başlamıştım hatta bir aralar.
Evet arkadaşlar, yani kanka köpek kitiyle şey Pams öpüşüyorlar. Heh. <laughs> Ee, kanka şimdi ben senin Pamps'ını gördükçe hayran kalıyorum arkadaşlar. Kankam oyunu öğrettim ama benden daha çok oynamaya başladı ve resmen binek olmayan Pamps'la binek Pamps'ı takas etti. Yani böyle bir şey var mı? Benim daha bir Pamps'ım bile yok arkadaşlar. Petlerime birazdan bakacağız. Benim daha bir Pamps'ım bile yok.
Arkadaşlar aslında Pams almak o kadar da zor değil değerli petleriniz olduktan sonra. Ee, mesela Tobias, Bruce, Faiska, Tiki Kitty gibi e, ve benzeri petleriniz varsa, Boto gibi, e, bunlarla kolaylıkla Pams petine sahip olabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada benim profil fotoğrafımda hiç Boto falan olduğuna bakmayın. Boto'nun B'si bile yok bende.
Evet, kankam bu durumdan birazcık rahatsız sanki.
<laughs> Birazcık mı? Neyse. Arkadaşlar biz e, bayağı bir uzattık. Şimdi ben size burayı falan göstereyim. Şimdi o zaman kanka e, biz bir petlerimizi gösterelim arkadaşlara. Ne dersin?
Evet, ilk başta zaten sen petlerini göstermeye başla.
Şimdi arkadaşlar böyle petlerimi açtım. Yaygınlardan başlayayım. Şimdi iki köpeğim var arkadaşlar. Yani bakıyorum, yani bu köpekler aslında ben su aygırım vardı arkada, yani kankama su aygırımı verdim ve köpeği kabul ettim. Çünkü benim kedim veya köpeğim yoktu ve kedi köpek özlemindeydim. Sonra birden e, ya su aygırı da çok çirkin geliyordu bana. O yüzden köpeği kabul ettim. Şimdi burada şu iki rakuncuğa hiç bakmayın. Buz rakun ve E, şu ateş rakun mudur, Nebula rakun. İşte ark yani kankam onları biliyor. Yani ben oyuna ilk başlayınca aldığım ilk binek petler bunlar.
Evet.
Bunlar Vesile ve Esile var arkadaşlar. Yani ikisi de köpek balığı diye koymuştum. Kromi Tosuncuk. E, Tosuncuğun hikayesi var arkadaşlar. Uzun hikaye, onu size anlatırım.
<laughs>
Sonra Haribuş, Yaprak, Kızıl Pandam'ın adını koyamadım daha. Özel Dalmaçyalı, Huysuz Kedi ve e, Huysuz Kedi Sualtı var. E, sıra dışılarım biraz az. İnek. İşte böyle bir köpek.
Arkadaşlar kankam, kankam size petlerini gösterirken ben de şu Tosuncuğun esrarengiz hikayesini size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi benim e, ilk hesabımda, yani P K X'te ilk öğrendiğim hesabımda bir karga vardı arkadaşlar. Bu kargayı ben böyle yavaş yavaş oyunları oynaya oynaya büyütüyordum. Çünkü o zamanlar spor salonu yoktu. Oyunları oynaya oynaya büyütüyordum ve kankamla biz bu oyunları oynuyorduk. Sonra arkadaşlar e, benim kargamın adı bu arada Keskin'di. Yani Tosuncuk'la alakası bile yoktu. Keskin'di arkadaşlar. Sonra ben beşinci yaşında bunu getirdim ve kankam sonra bir anda gülmeye başladı. Arkadaşlar yani ben onu elime aldığımda yüzüme giriyor diye bir anda gülmeye başladık biz arkadaşlar. Sonra kankam buna Tosun demeye başladı. Aslında Keskin'den ziyade Tosun da güzel bir isim ama ben bunun bu kadar da komik olacağını düşünmemiştim. Sonrasında arkadaşlar artık o hesabı bıraktıktan sonra, bu hesaba geçtikten sonra bir karga aldım ve artık ismi Tosun olmaya başladı.
Ay evet arkadaşlar, hikayesi çok güzel. Sonra ben bir kutu açtım. Baktım içinden karga çıktı. Direkt tosuncuk koydum arkadaşlar ya. Çok güzel. Ee, şimdi bu arada arkadaşlar size şunu açık artık açıklığa bir kavuşturalım. Ee, birçok YouTuber diyeyim ama bazıları da kabul eder bilmiyorum. Eğer bana bir şekilde ulaşırsanız ve böyle bana takas falan atarsanız kesinlikle kabul ederim. Arkadaş isteklerini de kabul ederim. Kesinlikle bu konuda bir endişeniz olmasın.
Evet arkadaşlar, sormak istediğiniz bütün soruları çekinmeden sorabilirsiniz. E, attığınız takasları mesela arkadaşlar, mesela e, atıyorum e, benden bir şey isterseniz, e, birlik ayıcı vesaire isterseniz size direkt de verebilirim. E, bir de arkadaşlar hiç çekinmenize gerek yok. Her şeyi rahatlıkla sorabilirsiniz.
Evet arkadaşlar mesela e, şey benden petlerimi mesela bu bebek kızıl panda mesela bunu her şeye kabul edebilirim. Yani çekiliş yapabilirim aslında isterseniz. Yani bunu çekilişe dahil edebilirim.
Evet arkadaşlar, e, benim de petlerim zaten, benim petlerim biraz, benim altmış sekiz tane petim var arkadaşlar ama birazcık böyle garip petler. E, ama size şimdi bunları ben de kendi YouTube kanalımda videolarımı çektiğim zaman bir tanıtım videosu tabii ki gelecek ama ilk videom, şimdi ilk videom size sürpriz olsun, ben söylemeyeyim ama tanıtım videosu geleceğini söyleyebilirim. O zaman petlerimi de görmüş olacaksınız. Ve istediğiniz petleri yorumlarıma rahatlıkla yazabilirsiniz. Arkadaşlıklarınızı kabul ederim. Arkadaşlar takaslarınızı kabul ederim. Yani hiçbir şeyi çekinmeden sorup e, bana her şeyi yap, yani yapabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar birazdan bu kelimeyi de söyleyeyim. Ee, hemen şehir merkezine geçeceğiz. Orada e, size şehir merkezini tanıtacağım. Şimdi e, bu kelimeyi de söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar şimdi aslında ne diyeceğimi unuttum. Ha, e, biz ya mesela diyelim ki arkadaşımın Pams'ını istediniz. Ya benim köpek kitimi istediniz. Arkadaşlar yani çekilişe dahil eder miyiz?
Yani ben çekilişe Pams'ımı çok dahil edeceğimi düşünmüyorum. Çünkü ben gerçekten e, yani biraz şaşırabilirsiniz. Bu YouTuber için birazcık şey az değil mi diyebilirsiniz. Bütün YouTuber'ların neredeyse birkaç tane botosu, birkaç tane Pams'ı var. Evet, benim de eğer böyle olsaydı tabii ki sizin için çekilişler yapardım ama maalesef benim bir tane Pams'ım var ve ben bu Pams'ı almak için gerçekten yıllarımı harcadım. Bu yüzden Pams petimi e, satışı kapalı. Sadece botunuz varsa ve çok Pams, Boto veya Faiska, Bebek Bruce, Bebek Tobias gibi petleriniz varsa ve benim Pams'ımı onu vererek almak istiyorsanız onlara verebilirim. Ama öbür şeylere maalesef ki veremem. Ama e, şöyle çekilişler yapabilirim. Mesela binek birlik ayıcı çekilişi yapabilirim arkadaşlar. iki bin on dokuz pet çekilişi yapabilirim.
Arkadaşlar bu arada e, ben çekiliş yapabilmem için Kızıl Panda'mı e, yanıma gelince beni tanıyanlar video oyunu yazsın. Bakın bu çok önemli. Yanıma geldiğinizde şunu yazarsanız, hatta bundan belki anlamam ama şunu yazın: videolarına bayılıyorum ve çok büyük hayranınım. Çok büyük hayranınım. İşte bunu, bunu yazarsanız, çok büyük hayranım ve videolarına bayılıyorum yazarsanız e, ben sizin benim takipçim olduğunuzu anlarım ve size Kızıl Panda'yı çekilişle verebilirim. Ama bir gün çekiliş için herkesi toplamayı düşünüyorum. Eee Yani çekilişte herkes toplansın. İlk bana takas atan kişiye vereceğim. Haberiniz olsun. Abla bana vermedin, abla e, şeye verdin, bana vermedin demeyin. Çünkü ben bana ilk takas atan kişiye Kızıl Panda'yı teslim edeceğimi söyleyeyim şimdiden.
Ee, evet arkadaşlar ve e, ben şimdi bir ne e, şey yapmayı düşünüyorum. E, çekiliş. O da binek birlik ayıcı çekilişi olacak arkadaşlar. Kazanan kişiye ne verirse versin birlik ayıcımı kabul edeceğim. E, zaten yarına veya cumartesi veya pazar günü bu çekiliş e, şey olmuş olacak. Atmış olacağım ben bu çekilişin videosunu. E, yapmanız gereken şartları da orada açıklayacağım. Ve şeyde e, zaten cumartesi atarsam büyük ihtimalle pazar günü belli olacak. Almak isteyenler yorumlara orada söylediğim şartların hepsini yerine getirdim yazarsa biz zaten e, oradan bir kazanan seçeceğiz ve bunu açıklayacağız.
O zaman arkadaşlar lafı çok fazla uzattık. Şimdi şehir merkezine geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhaba. Arkadaşımla buraya geldik şehir merkezine tanıtmak için size şehir merkezini. Bu arada hayvanımın adını çekiliş koydum. Yani hayvana çekiliş yaptım. Yanım, biri bana az önce takas attı ama takipçim olamazdı. Daha bu videoyu yayınlamadım. Daha çek, çekme şeyindeyim. Ve zaten beni daha kimse tanımadığı için öylesine ta- kabul ettim. üç yaşındaki Şimşek Pegasus'a da e, işte bir şeyler verdim ama alamadım. Neyse, beni tanıdıkça verirsiniz diye düşünüyorum birkaç hediye. Şimdi arkadaşlar size buradan bahsedelim. İlk başta e, yeni evimizden bahsedelim mi kanka?
Evet, yeni evimiz gördüğünüz gibi bu perili evden bahsedelim. E, bu ev gerçekten aşırı güzel ama fiyatı birazcık pahalı diye ben henüz bu eve sahip olamadım. Ama zaten sahip olmak da henüz istemiyorum. Çünkü yani ev gerçekten aşırı pahalı bir eve göre. Çünkü ben evlerimi aşırı ucuza alıyorum. yüz kırk dört liraya falan alıyorum evlerimi. Bu ev birazcık iki yüz liraya kaçmış, yani birazcık pahalı olduğu için bu evi ben daha almadım.
Şimdi arkadaşlar evi size gösteriyorum gördüğünüz gibi. üç yüz dokuz lira ama e, yani şey dediniz, ben sadece evi almak ya istiyorum. Duvar kağıtları gelsin sadece. O iki yüz yetmiş dört lira ama evin tüm parçaları, tüm eşyalarıyla birlikte bu şekilde gösterdiğim gibi ev almak isterseniz bu birazcık üç yüz liralara kaçmış gibi. Ama henüz bu eve sahip değilim. Sahip olmayı da düşünmüyorum açıkçası. Ee, evin içini gezelim sizinle birlikte.
Evin içi birazcık böyle korkunç gibi duruyor ama gerçekten evin böyle renkleri, ne bileyim kapıları, merdivenlerinin yapılışları gayet güzel.
Arkadaşlar zaten eve öyle bakmayın. Yerleri beyaza boyarsanız, duvarları da çok güzel bembeyaz boyarsanız ev çok güzel olur. Kapılı ve eve sahip olmuş olursunuz ama korku evi olarak da kullanabilirsiniz. Ben alırsam öyle kullanacağım. Evin kapıları var ve bu evdeki gizemi size göstereceğim. Aç kanka.
Açayım. Allah.
Arkadaşlar şimdi bu Mona Lisa tablosu ilk başta bizi izliyor. Bakın gözlerinizi görüyor musunuz? Neyse. Şimdi konumuz o değil. Açınca şöyle bir oda geliyor. Yani eve aldığınızda bu odayı görürseniz o buradan bahsediyor. E burayı da ben gizli odam yapardım. Yani yine duvarlarını falan boyayıp.
Evet, gayet güzel bir ev aslında, sırlarla dolu.
Evet yani bu evin gizemlerini biz çekeceğiz. Yani ben çekeceğim. Onu düşünüyorum. Arkadaşlar ev bu şekilde. Yani ben evi seviyorum. Bu arada takas olayını herkes biliyordur ama ben ee, size yine de bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar bütün P K X'de oynayanlar takas yapmayı biliyorlar. Aynen bu şekilde takas atıyor ve kabul edince de böyle bir ekran sizi karşılıyor. Zaten bunu herkes biliyor ve yani biliyorlar. O yüzden göstermeme gerek yok. Yani şöyle. Aa, arkadaşlar şimdi
Evet. Zaten P K X D katılımcılarının hepsi bu takas atma olayını, ne bileyim bu dünyayı biliyordur. Ama şu anda daha yeni P K X D oyunu oynayan ve bu kanala rastlayan bir kişinin bu videoyu izlemesi daha yararlı olacaktır.
evet arkadaşlar o zaman biz hemen evden çıkalım ve tekrar sizinle olalım. Evet arkadaşlar biz çıktık. Bu arada çoğunuz biliyordur ama e, ben yine de e, size göstermek istedim. Şimdi gel bakalım kanka, bu, bu gizemi acaba biliyor musun? Evet geliyor kankam şimdi. Arkadaşlar şimdi biz hemen okula girelim. Çünkü okula girince dünyalar dağılıyor. Hemen kankam girsin, ben de ondan girip geliyorum. Evet arkadaşlar okula geldik gördüğünüz gibi. Okul bu arada böyle değişmiş. Ben de bu gizemi bir videoda izlemiştim. Oradan gördüm. Bu arada buradan kaçamak olarak şöyle şeyler alabilirsiniz yani. Çantaya atabilirsiniz. Neyse şimdi o zaman gizemimize geçelim. Şimdi de geçen seneki gizemde e, hatırlıyorsunuz ki şu, e, şu alandaydı. Yani şu bu yemekhane tarafındaydı. Şimdiki gizem de e, şuradan şuraya girdikten sonra gizem başlıyor. Arkadaşlar okul ters dönüyor. Ay, okul ters dönüyor. Yani baksanıza çok güzel bir görüntü oluyor. Ben çok sevdim. Yani burada gerçekten güzel oluyor.
Gerçekten.
Şöyle bir hop
Ay. Bir de burada daha hızlı zıplamaya başlıyorsunuz. Bu yüzden hiç böyle uçak bilmem nesi kullanarak buraya çıkmaya çalışmayın. Zaten hızlı zıplıyorsunuz.
Şimdi sınıflara bakalım. Ee, arkadaşlar şimdi sınıftaki bu hayalet. Arkadaşlar buna basınca bir diyara gidiyoruz. Şimdi bir denesin kankam.
Evet, ben gittim şu anda.
Ben de geldim. Kanka burası sence neresi? Ben buranın gizemini çekmeyi düşünüyorum.
Buradan arkadaşlar böyle aşağı düşüyorsunuz ve geri dönüyorsunuz.
Evet arkadaşlar okula girdim yanlışlıkla. Kanka istersen okulumuza geri dönelim. Ben okulumuzu özledim.
Evet kanka, hemen geliyorum.
Bir dakika arkadaşlar, ters okulda sandalyelerde oturarak bir kapanışa ne dersin?
Geldim kanka. Evet kanka. Hadi gel oturalım.
Gel.
Nasıl oturacağız ben de bilmiyorum ama oturalım kanka.
Oturdum kanka.
Ben niye oturamadım kanka?
Zıplayınca oturabiliyorsun kanka.
Oturamıyorum kanka.
Kanka gel sen benim aşağımda dur.
Kucağıma gel. Ama kucağıma al beni.
Ay dur kanka alayım seni. Alamıyorum kanka, hayvanımı bırakmam lazım. Ha. Ay kanka ne oluyor?
Kanka alsana beni kucağıma. Aa, bunlar yaşamamış gibi sayalım.
E, e, evet. Arkadaşlar biz bir türlü başaramadık oturmayı. Şimdi de kapanışımızı yapalım. İzlediğiniz için izlemişseniz e, çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.